Hepinize arkadaşlar, Oyun Kralı'na hoş geldiniz. Ben Hüseyin ve bugün sizlerle Rio 2016'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölümde futbolda gerçekten ucu ucuna altın madalyayı getirmiştik. Şimdi ise arkadaşlar şey yapacağım. Skeet'le table tenis yapmayı planlıyorum. Bu bölümde Skeet'i de size göstermek istiyorum. Şöyle bakalım. Panamalı bir kişiyle eşleştik. Umarım yeneriz. Hadi bakalım. Böyle işte gelen şeyleri vuruyorsunuz. 3 tane merminiz olduğunu gösteriyor burada. Tabii ilk başlarda yavaş atıyor. 3'te 3. Evet, Büyük Britanyalı arkadaş hiç vuramamış. Nasıl becerdim bilmiyorum. Evet. Gene hepsini vurduk. Panamalı da bir tane kaçırdı. Station 3. Böyle. İşte bu. Çok güzel. 12-10. Station 4. Bu 8 station sürüyor arkadaşlar. Ve bu 8 station sonunda da en çok bu frisbee'leri vuran kişiler final oynuyor. Aa, kaçırdık. Vurduk. Vurduk. Gene vurduk. Gene vurduk. Kaçırdık. 23-21 oldu. Kötü oldu bu. Vurduk. Tekrar vurduk. Bir daha vurduk. Aa, kaçırdık. Gene vurduk. İşte bu. Güzel. Evet, özel güç sayesinde yavaşça geliyor arkadaşlar. Aa. Neyse 37-34. Son station. Her türlü biz final oynuyoruz. O yüzden biraz rahatım. Aman. Vursak da olur, vurmasak da olur ama önemli olan final. Onun için. Bakalım kaç tane vurmuşuz? 43. O da 42 tane vurmuş. Avustralya ve Büyük Britanyalı gitti arkadaşlar. Bunda bronz madalya yok. Herhalde gümüş de yok diye biliyorum. Hop böyle. Hop böyle. Hop. Rahat. İlk turda tabii ki de ikimiz de hepsini vuracaktık. Station 2'de bir tane kaçırsa en azından şans olabilir.
Evet, 9-7, 2 tane kaçırdı. Böyle. Böyle. Bir kez daha. Mükemmel arkadaşlar. Çok güzel. Hepsini vurduk. 15-12. Altın madalya istiyorum. 19-16 oldu ya. Ben özel güçle bu station geçemeyecek gibiyim. Üf, çok hızlı atıyor. Çok hızlı atıyor. 23-21 oldu. Bir tane vurursam. Evet. Abi vuramadım. Sinir oldum orada. Ona. Öf, öküz gibi atmaya tekrar devam ediyor ya. 29-29 arkadaşlar. Gerçekten çok önemli. Umarım kaçırmışsındır. Ben 2 tane kaçırdım arkadaşlar. 3 tane kaçırdım. Geleni geçeni kaçırıyorum ya. Adam mükemmel ya. Gitti. Ne yazık ki. Sketi bu yüzden sevmiyorum ya. Çok hızlı atıyor. Finish arkadaşlar. Ne yazık ki. En azından gümüş madalya almışız. Bakın gümüş madalya varmış. Bronz da var herhalde. Aynen. Bronz madalya mücadelesi yapılmıyor bunda. Orada en çok şeyi yapan işte alıyor. Biz de ikinci sırada bitirdik. Bir gümüş aldık. Ne yapalım? Bir tane de table tennis yapalım arkadaşlar ve videomuzun sonuna gelelim. Evet, Meksikalı birisiyle yapıyoruz. Biliyorum zaten. Hop böyle. Hop böyle bir vuruş. Evet, özel gücüm geldiğinde zaten adam gidecek. Ve 1-0 oldu. Güzel. 2-0 oldu. Rahatız. Hop bir tane de özel güç. 3-0. Aa, 3-1 oldu. Aa, adam nasıl yapıyor ya? Evet, 4-2 match point aldım arkadaşlar. Çok güzel ve finish. İşini bitirdim. Dasha ile yapıyoruz.
Ve 1-0 oldu. Ukraynalı birisi. Umarım yeneriz ve 7 altın, 1 gümüş, 0 bronz ile yolumuza devam ederiz. 2-0 oldu. Hop böyle, hop böyle. 3-0. Hop hop hop. Çok güzel. Ve acımadık rakibimize. Match point aldık. Mükemmel oldu bu. Ve finish arkadaşlar. Finish 5-0. Eledik rakibimizi. O da en azından gümüş madalya aldı ve Japon birisi de 3. sırada bitirmiş. Bizim elediğimiz adam sonuncu olmuş. Later diyelim şöyle. Bu videonun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.